Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle elimde bin altı yüz kırk kupalı bir hesap var. dört beş saat boyunca kastım, sıfırdan kastım arkadaşlar. Ve star hediyeleri, krediler ve kupa yolunu biriktirdim. Bugünkü videoda sizlerle bunları açacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir like atarsanız gerçekten çok güzel olur. Çünkü dört beş saat aralıksız kastım sıfır kupadan. Hemen şöyle bir, e, kupa yolunu almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir geçelim bakalım hangi karakter çıkartacağız. Ne çıkacak ben de bil-, merak ediyorum. Şöyle üç yüz tane güç puanı al diyorum. Güzel. Şöyle dört yüz otuz kredi de alalım ve Emz'i buradan aldım diye düşünüyorum. Güzel, Emz'i aldım. Birinci karakter. Hemen şöyle bakalım ne açılacak. Yeni bir ender savaşçı açılıyor. Bul galiba. Aa, Rosa var. Rosa alayım. Rosa sevdiğim bir karakter. Güzel. Hemen şöyle bir star hediyemiz var. Yine bu videoda destansı gizemli çıkarsa gerçekten güzel olur. <clears throat> Şöyle iki yüz kredi de hemen alalım ve Rosa'yı da açtık arkadaşlar. Çok güzel. Sesim de gidiyor yani video çekmekten. Şöyle güzel yeni bir süper ender savaşçı açılıyor. Ee, çok zor seçim ya. Mike. sekiz bit de güzel ama sekiz bit map'e gittiği için Mike almak istedim. Şöyle iki yüz tane altın alalım. Şöyle bir star hediyesi. Yani düşük hesabı bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Hemen şöyle iki yüz güç puanını da alalım. Çok güzel. Ender ya. Bir süper ender verse var, daha güzel olabilirdi. Aşamalı mod. Şöyle hemen açtım arkadaşlar. Şöyle bin yüz kupadaki star hediyesini almak istiyorum. Ender. Ya yine ender veriyoruz. Bakalım bir destansı gizemli çıkarsa iyi olur. Efsanevi de razıyım arkadaşlar. Hemen şöyle iki yüz altın alalım. Ve beş yüz kredi Mike'ı da açıyoruz. Üçüncü karakterimiz. Bu hesapta çok güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Sürpriz olsun sizlere. Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Bir, tabii ki bir. Hemen şöyle bir de açarız diye düşünüyorum. Ender. Ya var bir süper ender var Supercell ya. Şöyle. Yine Ender. Brawl Pass'tekileri de açacağım arkadaşlar. Bakalım kaç karakter çıkartacağız. Şu an üç tane karakter var elimizde. Hemen şöyle bir açmak istiyorum. Süper Ender. Hadi be. Güç puanı geldi. Güzel iş görür yine. yüz kredi bir gitsin. Şöyle Ender. yirmi mücevher. Hayret bir şey. Süper Ender. Hadi be. kırka kadar falan kastım arkadaşlar kademeyi. Süper Ender. Hadi be. Bir destansı bekliyordum.
Destansı bir açıyorum. Aha, Maisie bende yok ama sprey geldi. Gerçekten güzel. Ender. Hadi be Supercell ya. Şöyle hemen bu videoda bir yer açarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle on üçüncü kademedeki Star Hediyesini açmak istiyorum. Umarım güzel bir şey gelir ya. Ender. Yapacak bir şey yok abi. Şöyle hemen şunu bir açmak istiyorum. Bir destansı gelse falan güzel olur. İlerideki sezonda bu hesabı böyle Brawl Pass'i fullleyeceğim. Hep beraber bu hesapta açacağız. Bakalım diğer videoda neler çıkabilir. Şöyle çok güzel içerikler var bu videoda. Bunları zaten ben yapacağım arkadaşlar. Zamanı gelince görürsünüz. Hemen şöyle bir yüz kredimizi alalım. Ya bari bir karakter falan versin. Yarıldık zaten. Ender, Süper Ender. yüz altın güzel. Altın en azından iş görür. Destansı. Gizemli. Gizemli. Aksesuar çıktı ya. Karakter bekliyordum. Olsun. bin altın kârdayım. Ender. Hadi be Supercell ya. Bari bir efsane bir destansı falan var. yirmi beşinci kademedeki açıyorum arkadaşlar. Süper Ender destansı güzel. Hadi be gizemli. Destansı ya. Oo, kostüm galiba. Pandanita güzel, otuz taşlık bir kostüm ama olsun. Hemen şöyle bir şunu açmak istiyorum. Efsanevi. Oo! Yes be, işte bu. Hemen şöyle bir açmak istiyorum. Karakter mi kostüm mü? Kredi gelirse kötü olur. Ama gerçi karakter fazla yok bu hesapta. Şöyle açıyorum. Oo, kostüm geldi. Çok güzel. Ana hesabımda bile bu kostüm yok arkadaşlar. yetmiş dokuz taşlık kostüm. Çok güzel. Oo, pini de var ve çok güzel ya. İşte bu. Tamam. Hemen şöyle bir şunu açmak istiyorum. Efsanevi çıkarttık. Çok güzel. Süper Ender. Destansı iki yüz altın. Güzel. Supercell sesimizi duydu. Tamam. Ender. Tamam şöyle. Yine Ender. Zaten başka bir şey vermez diye düşünüyorum arkadaşlar. Süper Ender. Hadi bir efsanevi falan. Destansı da olur. Süper Ender ya. Şöyle hemen zaten bir de açılıyor arkadaşlar. Güzel. Kostüm geldi. Gerçekten çok mutlu oldum ya. B'yi de açtık. Şöyle yeni bir Ender Savaşçı açılıyor. Bul galiba. Zaten başka bir şey kalmadı çünkü. Ender. Zaten bir şey vermez arkadaşlar bu saatten sonra diye düşünüyorum. Zaten şöyle iki kademe kaldı.
Hadi be Supercell. En azından kostüm aldık arkadaşlar. Şöyle Süper Ender, sıkıntı yok. Çok güzeldi ya. Hemen şöyle bir kostüme bakmak istiyorum. Şöyle bir Barley'e bulalım arkadaşlar. Yeni karakterler gelince tamam. Sihirli Şövalye Barley. Güzel. yetmiş dokuz taşlık diye hatırlıyorum. Hemen şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar izninizle. Hemen şöyle. Zaten bu hesapta iki kostüm var. Tamam. Bir tanesi Süper Ender. Doğru. Tamam, şöyle görüyorsunuz. yetmiş dokuz taşlık bir kostüm. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve videomu like atarak bana destek olabilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.